Ara sıra şöyle yorumlar alıyorum ve beni gerçekten güldürüyor. Sosyal medyada seni kimse sevmiyor. Seni kimse sevmiyor. Bırak, vazgeç. <laughs> Oğlum, şimdi yanlış anlamayın. Sitem etmiyorum, hakaret etmiyorum. Gerçekler neyse onu söylüyorum. Sizin sevginizden ne olacak? Hı? Ya da bizim milletin sevgisinden ya da nefretinden ne olacak? Ben size şu kadarını söyleyeyim. <laughs> Hiçbir şey olmayacak. <laughs> Ya bugün seviyorum dediğiniz adamlara bakıyorsun. Adam size azıcık ters gitsin. Tamam mı? Azıcık ters gitsin. Aa, bir bakıyorsunuz hemen abonelikten çıkmış. Hemen adama çamur atma kampanyası başlatmış. Ha? Öbür tarafta tabii bir de femboylar var. Onlardaki gay aşkı. Buna söyleyecek başka bir şey yok. Ha? O da bambaşka bir hikaye. O da bazen yarar sağlayayım derken adama zarar verebiliyor. Bunun dışında şöyle bir şey var. Sevdiğiniz abilerinize bakalım. Hangisine ne yararınız dokundu lan? Ha? <laughs> Yani adamlar bir şey satmak istese sosyal medyadaki kesim belli. Dürüst konuşalım. Çoğu aç kesim. İşi gücü olmayan, ondan sonra sızlanmaktan, zırlanmaktan başka bir halt edemeyen fucking losers. Bu kadar basit. Yani kaybedenler kesimi. Örnek, çok sevdiğiniz Deyyüzül Ekber Cenk hocanız. Ne yararınız dokundu şimdiye kadar? Hı? Ne yararınız dokundu? Cenk hocanızı oyuncu yapabildiniz mi? Yapamadınız. Cenk hocanızı ciddi anlamda meşhur edebildiniz mi? Edemediniz. Şimdi kas yapan mantı satıyor pezevenk. Ha? Bakalım ona yani ondan da bir şey çıkmayacak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sevgi beni sevsen ne, sevmesen ne? Yani senin sevgin beni cennete götürecek mi? Bak eğer ki senin sevgin beni cennete götürecekse, ki bu mümkün değil çünkü sen kendin dinsizsin. Ha? Öyle mi? İslamofobsun. Öyle. Hater kesimim size söylüyorum. Öyle bir şey zaten mümkün değil. Ne anlamı var? Finansiyel olarak yararın yok. Herhangi başka bir şekilde destek olarak yararın yok. Sevgin beni cennete de taşımayacak. <laughs> Yani sen beni sevsen ne, sevmesen ne. Fuck off ya. Bunları ciddiye alan, bunları takan insanın ben zaten aklından şüphe ederim. Gerçekten. Yani açık söyleyeyim, benim normal hayatımda da böyledir. Öyle çok fazla Türk çevrem falan yok benim.
He? Sevdiğim insanlar var, hoşlanmadığım insanlar var ki hoşlanmadığım insana zaten her şeyiyle belli ederim. O apayrı mesele. Ama şöyle bir gerçek var. Sevdiğim insan beni sevse, ki benimkiler işe yarar cinsten, bana yararı bu. Sizlere gelelim. Yani benim hater kesimim burada kimse seni sevmiyor diye ağlayanlar. Siz beni sevseniz bana ne yararınız dokunacak? En basitini söyleyeyim. Diyelim ki bir yerde, herhangi bir yerde, benim işimin olduğu bir yerde çalışıyorsunuz. Ben size geldiğim zaman muhalif kesim böyledir CHP'liler. Çünkü benim arkadaşlarımın arasında da var böyle. Biliyorsunuz ben CHP'nin kalesinde yetişme bir adamım. Neyse. Gidersin ya dersin şunu bir al yap ya, hallet. Şey yap. Sorunumu çöz. Ne? Suratına sıçtığım, suratına sıçayım da nur gelsin. Pezevenk. Kural var, kanun var, şey. Herkese geçtiği muameleyi bana da geçecek. Öyle mi öyle? Tamam, geç. Sonra peki herhangi bir şey olup da benim ayağıma geldiği zaman durum ne oluyor biliyor musunuz? Ben de herkese geçtiğim muameleyi geçmiyorum. Bilakis ne kadar zorlaştırabilirsem işini o kadar zorlaştırıyorum. Böyle. Ben ne demiştim size? Benim mentalitem belli. Bana bir tane vur, 10 tane yemeye hazır ol. Anlatabiliyor muyum? Ha, o yüzden şu saçmalığı geçin artık. Gerçekten gülüyorum ya. Gerçekten gülüyorum. Yani yetişkin bir insan için birilerinin onu sevmesi ya da ondan nefret etmesi. Bunun anlamı nedir? Ben size söyleyeyim. Özellikle bu kişiler sizin gibi ise bunun anlamı koskocaman bir sıfır. Görüyor musunuz? Bakın koskocaman bir sıfır. Charlie, sok bakayım şuraya burnunu abicim. Heh. Görüyor musunuz? Sıfır. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Sadece saçmalayıp kendi kendinizi tatmin ediyorsunuz. Başka da bir şey <laughs> değil yani. <laughs> Vallahi billahi. Adam diyor seni seviyorum. Güzel. Abone oldum. İyi iyi. İyidir. Ne? Bakıyorsun 2 dakika sonra çekmiş gitmiş. Niye? İstediğini elde etti ya da bir şeyler uymadı. Siktir oldu gitti. Böylesi sevsene sevmesene lan. Sevginizden ele geçen ne? Kar ne? Hiçbir şey. Bu şuna benziyor. Bir kıza gidiyorsunuz diyorsunuz ki ben seni seviyorum. Ondan sonra kız diyor hadi beni seviyorsan evlen şunu yapalım. Hiçbir şey yapmıyorsun. Olduğun yerde böyle duruyorsun. Ben seni seviyorum. O kız şimdi dönse dese ki senin sevginin tamamına koyayım. <laughs> Haklı. Her neyse görüşürüz.